Merhabalar değerli arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bugün sizlere اسب و صاحبانش, At ve Sahipleri başlıklı hikayeyi okumaya çalışacağım. اسب at, صاحبانش onun sahipleri. At ve onun sahipleri. Sondaki şe onun anlamında. باغبانی bir bahçıvan, اسبی داشت bir ata sahipti. Yani bir bahçıvanın bir atı vardı. Bu bağban ve اسب kelimesinin kelimelerinin sonundaki y'ler ya'yı tenkir. او خیلی از اسب کار می‌گرفت. O atı çok çalıştırıyordu. کار گرفتن çalıştırmak, işe koşmak. Tabi ezle kullanıldı. Yani attan, attan diye söyledi. Burada atı dememiz lazım. Atı çok çalıştırıyordu. ولی fakat غذای اندکی به او می‌داد ona veriyordu. Yani غذای اندکی az bir yiyecek. Çok az yiyecek, az bir yiyecek ya da çok az da diyebiliriz. Fakat ona çok az yiyecek veriyordu. دادن vermek. اسب از خدا خواست ki at Allah'tan şunu istedi. خواستن istemek. Ne istemiş? به او صاحبی دیگری بدهد. Ona yeni bir sahip versin istedi. Yani kendisine yeni bir sahip vermesini istedi Allah'tan. Ve hemin tur hemşot ve böyle de oldu. Bu şekilde de oldu. Yani yeni bir sahibi oldu. باغبان او را به کوزه‌گر فروخت. Bahçıvan onu testiciye sattı. کوزه‌گر testici. فروختن satmak. اسب خیلی شاد شد. At çok sevindi. شاد شدن sevinmek. ولی کوزه‌گر از باغبان هم بیشتر از اسب کار می‌گرفت. Fakat testici bağbandan bile daha fazla atı çalıştırıyordu. Atı bağbandan bile daha çok çalıştırıyordu. از باغبان هم. Bahçıvandan bile بیشتر daha fazla, daha çok. Yine کار گرفتن çalıştırmak ez ile kullanıldı.
اسب باز dest be şikayet berdaşt. At tekrar şikayete başladı. Baz tekrar. Dest be şikayet berdaşten, dest berdaşten yani başlamak. Şikayete başlamak, şikayete koyulmak. Ve ez khoda sahibi bihteri has ve Allah'tan daha iyi bir sahip istedi. Sahibi bihteri, daha iyi bir sahip. Bih iyi, bihter daha iyi, bihteri daha iyi bir. Ve baz duayeş kabul şud. Ve yine duası kabul oldu. Kuzeger ura be pust furuş furuht. Testici onu dericiye sattı. Pust furuş derici. Dabbah. Vakti ki esb pust hayvanat ra der kariye pust furuşi did. At hayvanların derilerini bu dericinin dükkanının bulunduğu mahalde gördüğünde, vakti ki deyip gördüğü zaman şeyheye derdnaki keşid. E, acıklı bir şekilde kişnedi. Şihe burada kişneme. Tabi burada da kariye kelimesi köy anlamında esasen köy, belde, kasaba ya da yerleşim yeri anlamında. Yani bunu dükkan mahallenin olduğu yer diye ben tercüme ettim. Yani dükkan değil de yer deseydik, yani köy deseydik, e, Tabbah'ın köyünde dememiz lazımdı. Fakat burada köyden ziyade bir şeylerin toplanma merkezi anlamı esas alındığında, kariye kelimesinin bir şeylerin toplanma merkezi anlamı esas alındığında, yani tabbahların olduğu merkez diyebiliriz. Pasaj gibi. Köy diye de tercüme etmek mümkün tabii ki. Ben burada bu tabbahların olduğu, dericilerin olduğu mekanı, toplanma merkezinin e, o, di, anlamında yorumladım. Ve goft ve şöyle söyledi. Ah, eyvah, vay bermen, vay başıma gelenler, yazıklar olsun bana. Çıra pişi hemen sahibi kabli emne mandem. Neden önceki sahibimin yanında kalmadım?
Çera neden? Pişi yanında. Hemen o demek e, hem geldiği zaman anın başına hem geldiği zaman e, kelimeni, kelimeyi tekit ederek bizzat o anlamını vermiş oluyor. Kabli em sahibanı kabli em. Önceki sahiplerim. Kabli önceki. Em de burada iyilik bildiriyor tabii ki. Önceki sahiplerimin yanında ne mandem kalmadım dedi. Manden kalmak. İn bar mera berayı pustem furuhtend. Bu kez beni derim için satmışlar. Berayı pustem. Derim için. Ne berayı karem. İşim için değil. Bu defa da artık kasaba gitmiş gibi oldu. Evet değerli arkadaşlar, bu hikayede Mustafa Yakubi'dendi. Es bu e, sahibaneş başlıklı, At ve Sahipleri başlıklı hikayeyi burada tamamladım. Bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Ümidi didde, ümidi didar, Huda nigehdar.